Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Planlı bir gol olmasa da yediğimiz en azından golün telafisi açısından bizi sevindirdi. Bugün lig, bugün itibariyle bugünkü geldiğimiz noktada bir an önce takımların yerleri belirleme ve strateji olarak bulundukları yerlerden de uzaklaşma yoluyla karşı karşıyayız. O yüzden biz genç oyuncularımız ve takımımızın olgunluğu açısından tabii Ziraat Türkiye Kupası içinde yaptığımız mücadelenin devamını da düşünecek olursak biz de bir an önce kendi konumumuzu belirlemeye çalışıyoruz. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Onlar maç kazanma arzusunu 8. haftaya maç kaybetmemeyi, maç kazanma arzularını 8. haftaya çıkardılar. Böyle devam edeceğiz. Disiplinli bir şekilde oynamaya.
Sorusu olan var mı?
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Buyurun.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
İyi akşamlar.
Hazır mıyız?
Buyurun hocam.
Öncelikle tabii ki çok üzgünüz. Çünkü galibiyetle bitirebileceğimiz bir maçı şanssız bir golle berabere bitirmek zorunda kaldık. Tabii ki 7 günde 3. maç oynamanın zorluklarını yaşadık. Rakibimiz bizden bir gün daha fazla dinlenmişti. Çünkü bizden bir gün önce bir maçı oynayıp onlar 3 gün dinlenip biz 2 gün dinlenmeyle bu maça çıktık. Ama oyuncular oyunun başlarında özellikle ilk yarı boyunca gerçekten istediğimiz oyun anlayışını sahaya tamamen yansıttılar. Rakibimize hiç pozisyon vermedik. Bizim girdiğimiz net 2-3 net gol pozisyonu vardı. Attığımız bir gol vardı. Tabii ki Trabzonspor maçında da Göztepe maçından sonra olumlu sinyaller vermiştik. Bu maçta da devam ettirdik. Eğer skoru alabilseydik yukarıyı yakalayıp çok daha moralli olacaktık. Ama oynanan oyun tatmin edici, futbolcuların iştahı tatmin edici. Burada kaybettiğimiz puanı gidip deplasmanda Konya karşısında almak istiyoruz. Söylediğim gibi üzgünüz. 3 puan alabileceğimiz bir maçta şanssız bir golle beraber ayrılmak zorunda kaldık. Ama söylediğim gibi şanssız bir gol. Belki de sahanın en iyisi Mustafa Yumlu. Çok çok iyi oynadığı bir maç. Şanssız bir gol önemli değil. Arkadaşların bu inançlarını sürdürdüğü takdirde biz bu ligde tutunacağımıza inanıyoruz.
Sorusu olan? Teşekkürler.
Teşekkürler.